Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam şimdi şöyle bir konsept belirledik. Biz size de anlatalım istiyoruz.
Tabii.
Dedik ki bayağı bir ülke gezdiniz. Instagram'dan sizi takip ediyoruz.
İmkan buldukça.
Bayağı ülke ve bir sürü şehir gezdiniz. Biz istiyoruz ki hocam siz bize gezdiğiniz yerleri sıralayın. Kendi listenizi bize oluşturun. Gidil, tabii gidilmesi gereken yerler diye bir liste oluşturalım.
Liste yapıyoruz. Tamam, süper.
Kaç ülke gezdiniz hocam?
Başkent olarak on farklı ülke, on başkent gördüm.
on ülke.
on ülke diyelim, evet.
Türkiye'de kaç şehir gezdiniz?
Türkiye'de her yeri gördüm. İşte gelen soruya göre cevap vereceğim ama verdiğim cevaplarda saymadığım şehirler olursa kusura bakmayın, ben Türkiye'nin her yerini seviyorum. <laughs>
O zaman hocam başlayabiliriz.
Tabii.
Şimdi siz hocam şehirleri sıralayacaksınız.
Şehir, yani aslında şehirleri şöyle, ben böyle doğa sevenler için farklı bir sıralama yaparım. Tarih sevenler için farklı bir sıralama yaparım. Gelişmişlik, yani kent yaşam için farklı bir sıralama yapabilirim. Bir sürü grup olarak coğrafya öğretmeni gözüyle bakıyorum aslında. Deniz sevenler için farklı bir sıralama yaparım. Sıralama nasıl başlasın? A, B, C, D.
Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Hı hı.
Ee, doğa severler için olsun.
Tamam, güzel.
Tarih severler için olsun.
Ayrı ayrı olsun diyorsun.
Evet, öyle.
Hepsinden dört tane söylüyorum, doğru mu?
Evet, dörder tane sayalım.
Şimdi doğa sevenler için birinci sırada ben birle başlayayım. Yok, birle başlamayayım. Ortadan başlayayım. Doğa severler için tabii ki Karadeniz'in Türkiye'de çok farklı bir yeri var bence. Hem yeşillik hem doğal güzellik açısından. Yani ilk dörde ben doğa sevenler için kesinlikle Karadeniz'deki şehirleri koyarım. Bir numara diyeyim yine. Bir numarada doğanın tam göbeği olan direkt Doğu Karadeniz'den, Rize'den başlarım ben.
Rize birinci sırada mı hocam?
Tabii doğanın merkezi Rize'dir. Yani Rize, Rize'yi görmezsen yeşili görmemişsindir. Yeşilin kaç tane tonunu gördüm bilmiyorum ama orada yeşilin her tonunu doğanın içerisinde görürsün. O yüzden bir numara kesinlikle Rize'dir. Ama doğa açısından söylüyorum. E, Trabzon'la Rize'yi çok ayırmak doğru değil. Trabzonlar bana kızıyorlar şu anda ama kızmasınlar. Trabzon'da da çok güzel yerler var. Zaten bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani doğayı göreceksen mutlaka Trabzon, Rize mutlaka yapman gerekiyor. Hatta Artvin'in tam şehir merkezi değil de Karagöl kısmı var mesela, oralarda çok güzel yerlerdir. Doğanın her bir tonu vardır. Biraz daha böyle batıya doğru gelirsen Ordu Giresun'un yaylaları da çok güzeldir. Yani ben direkt doğa güzellik açısından Doğu Karadeniz bir numarada derim.
Bir numara.
Tabii. Ama bu doğanın güzelliğini yeşillik açısından değerlendiririm ben. Yoksa deniz de doğanın bir parçası. Hani deniz açısından değerlendirirsek de bir Akdeniz'de olduğum için pozitif ayrımcılıkta memleketim Mersin. <laughs> Bunu söylemesem olmazdı. Ama ben bir Antalya aşığıyım aynı zamanda. Antalya'yı çok severim. Akdeniz'in bir parçası. Kaş'ı görmediyseniz, Kalkan'ı görmediyseniz Türkiye'de birçok nokta güzelliğini görmemişsinizdir bence. Kaş, Kalkan çok güzel bir yerdir. Aynı zamanda doğa sporları da yaptığım için, ben dalış yaptığım için dünyanın önemli dalış merkezlerinden bir tanesidir. Yani doğal güzellik açısından sadece yeryüzünde yerler söylemem. Suyun altında da çok güzel yerler var. Yani suyun altını görmeden ölmeyin. O kadar söylüyorum. Yani tüplü dalışa gerek yok. Bir maskeyle birlikte böyle Kaş'a gidip Kalkan'a gidip böyle suyun altına baktığınız zaman otuz beş kırk Metre görüş var. İnanılmaz şeyler görebilirsiniz. Aynı şeyi Karadeniz için söyleyemem. Karadeniz'de tam yüzeyi çok güzel ama suyun altı çok bulanık. Çok fazla akarsu olduğu için bol bol çamur taşıyor bu arada. Öyle bir güzelliği var. Tabii ki Ege'nin farklı hayranları var. Ege'de çok güzel noktalar var. Tarihi olarak tabii ki Türkiye'nin güzel noktalarını ben Ege'de sayarım. Ege bölgesinde mutlaka İzmir, Manisa, Aydın hattını tarih seviyorsanız mutlaka gezin ki şu ana kadar gördüğüm yerler içerisinde mesela eskinin tarihi dokusunu korumuş ve bugün müze haline getirmiş. Bence Türkiye'nin en güzel noktaları Ege'de gibi görünüyor. Özellikle Efes'e mutlaka gidin. Hatta Efes'e gece gidin. Işıklandırma tabii on numara. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten tebrik edilir.
O zaman şöyle mi? Tarihi olarak birinci sıraya Efes'i mi koyduk?
Efes'i koydum tabii.
Bir.
Tarihi mekan olarak bir numarada Efes.
Tamam.
Son Kültür Bakanlığı son yaptığı aydınlatmayla söylüyorum.
Birinci sırada.
Tabii bir.
Şeyde de doğa olarak ikinci sıraya Akdeniz'i koyduk.
Doğa olarak denizle birlikte Akdeniz dedim. Antalya Kaş çok güzel bir noktadır. Nokta atış yerler söylüyorum özellikle. Kaş'a da herkes gitmez. Yolları biraz problemlidir. Uçak yolculuğu da biraz sıkıntılı. Ama Kaş mutlaka görülmesi gereken bir yer. Yani Antalya Kaş'tan İzmir'e kadar o hat Türkiye'de mutlaka imkan olursa tekneyle gezilmesi gerekir.
Deniz severler için.
Tabii tekneyle gezilmesi gereken çok güzel bir hat.
Deniz severler. Tarih o zaman şimdi yine tarihi güzellik olarak dördüncü sıraya ne ekleyelim?
Tarih dördüncü sıra. Türkiye'nin çok güzel tarihi mekanları var. Ani Harabeleri, Kars. Dördüncü sıra olması temel sebebi daha güzel restorasyon görebilir. O yüzden söylüyorum mesela. Oralarda çok güzel mekanlar. Sonra tarihi mekanlar içerisinde Kapadokya, yeraltı kentleri, kiliseleri. Dünyanın her yerinden binlerce turist geliyor zaten. Japonlar, Çinler, yani Türkiye dediği zaman orayı biliyorlar. O yüzden Kapadokya yine o sıralama içerisinde mutlaka olur. Hem tarih hem şehir nereye görelim derseniz mesela Amasya'ya görün derim ben.
Amasya.
Tabii inanılmaz kral mezarları ile birlikte çok büyük bir şehir hayal etmesinler. Ki Rize'de mesela çok güzel dedim. Ayder Yaylası var mesela. Ayder Yaylası üç dakikada gezersiniz. <laughs> E, görüntülerde çok daha güzeldir. Çok küçük bir alandır Ayder Yaylası.
Bu meşhur ve yeşil Microsoft'ta şeydeki gibi, masa üstündeki gibi görüntü.
Gibi or görüntü böyle böyle yamaçta bir alan.
Evet.
Çok güzeldir ama hani böyle çok bir yer hayal ederek gitmeyin lütfen. Küçük bir alandır ama doğası, oksijeni çok güzel bir yerdir. Yemekleri de çok güzel bu arada. Kuymak seviyorsanız <laughs> orası sizin için güzel olabilir.
Peki bu tarihi sıralıyoruz ya, dört dedik. Pamukkale'yi listeye ekler miyiz yoksa
Pamukkale tarihi olarak değil de doğal güzellik açısından ekleyebiliriz. Pamukkale Traventerlerin kendisini. O da çok dünyada nadir noktalardan bir tanesi. Hani peri bacaları ve Pamukkale zaten Dünya Miras Listesi'nde ikisi de. İki mekanı sayabilirim ben. Peri bacaları Nevşehir içerisinde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Suyun altında peri bacası görmek istiyorsan Van Gölü'nde dalış diyorum.
orada öyle bir şey mi var?
Tabii suyun altında dünyanın en güzel noktalarından bir tanesidir. Peri bacaları.
Bu Pamukkale'de hocam şey var sanki. Pamukkale böyle İslam tarafından mı ne kutsal mı kabul ediliyor? Oradaki su, Pamukkale'deki Kaplıcalar sanırım.
Ee, Hierapolis Antik Kenti var. Antik kentten dolayı çok fazla ziyaretçi alıyor. Ama Ruslar için kutsal olan yer Noel Baba Kilisesi. Antalya'da, Demre'de. Antalya Demre tarihi mekanlar içerisinde yine önemli alanlardan bir tanesi Demre Noel Baba Kilisesi var.
Ruslar için, Ortodokslar için.
Aziz Nikolas tabii. Orası Ruslar için kutsal denilen yer. Yani giderseniz oraya Antalya'ya, Demre'ye mutlaka gidin. Nikolas Kilisesi'ni, Noel Baba Kilisesi'ni görün. Yani Noel Baba gibi çok iyiliği dokunan bir şahsiyetmiş. Orada yaşamış uzun yıllar boyunca. Noel Baba gibi adam demişler. Noel Baba Kilisesi olarak anılıyor. Ruslar da mutlaka orayı görürler.
Bir de şey hocam, Antakya'da Saint Pierre Kilisesi. O da değil mi şeyler için, Ortodokslar için mi yoksa bütün mezhepler için mi Hristiyan da?
Evet. Dünyanın ilk mağara kilisesi orası. O da çok tabii çok önemli noktalardan bir tanesi. Yani tarih deyince işte sıralamayı şöyle yapamıyoruz. Yani ben coğrafya öğretmeni olarak asla yapamıyorum.
Evet.
Çünkü dünyanın ilk yaşam alanı Mezopotamya'nın yukarısı Türkiye'de. Mesela aslında tarihin sıfır noktası, insanlık tarihi için en önemli yer yine Türkiye'de nerede? Şanlıurfa'da.
Yani şey Gö Gö Göbekli Tepe.
Göbeklitepe.
Evet.
Hatta yeni adını da söyleyeyim, Karahantepe. Yani yakında Karahantepe'yi daha çok duyacaksınız. Orası milattan önce insanlar hem tarımın ilk yapıldığı yer konumunda karşımıza çıkıyor, hem de belli bir şeye inanıyorlar. Onlar için bir araya geliyorlar, e, ayinler yapıyorlar vesaire. Kazılar devam ediyor. Çok ilginç şeyler çıkacak orada. Karahantepe çok daha farklı bir noktada. Dünyanın gözü şu anda Türkiye'de bu yüzden.
Evet.
Sıralama olmuyor değil mi bende? <laughs> Ben her yere iyi dedim.
<laughs> Hocam video sıralama diye başladık ama ama daha güzel oldu böyle.
<laughs>
Bir de hocam dünyadan biraz bahsedelim. Türkiye'yi okey. Nereye dokunmadık aslında? İç Anadolu'da birçok bir yere dokunmadık.
İç Anadolu başkentimiz Ankara'ya bekleriz. <laughs> Her zaman.
O zaman yurt dışı hocam.
Ankara Kalesi.
On ülke Ankara Kalesi. Tamam.
Ya tabii ki Ankara deyince e, başkentin görülmesi gerekir. Anıtkabir'in mutlaka görülmesi gerekir. E, Türkiye'de yine görülmesi gereken tarihi mekan Çanakkale, mutlaka her Türk gencinin gitmesi gerekir. Çanakkale o yüzden çok özel bir yer. Gelibolu Yarımadası. Yani tarihin çok eski bir noktası. Birçok olay yaşanmış orada. Bir rehbere ihtiyacınız yok. Tüyleriniz diken diken geziyorsunuz zaten. Yani hissediyorsunuz savaşı orada. Çok ciddi söylüyorum size. Yani savaşı hissedeceksiniz. Gelibolu'ya gidin, ne demek istediğimi anlarsınız.
Bir de yine Çanakkale'nin şeyi var. Bu Truva atı.
Truva, Çanakkale şehir merkezinde sergileniyor şu anda.
O peki hocam gerçekten mi?
Gerçek değil. Gerçek değil.
Değil değil mi? Peki anlatılan hikayede o Truva atı hikayesi peki gerçek mi?
Gerçek o tabii hikaye gerçek. Hatta e, bununla ilgili Truva filmi var.
Tabii.
İzlemişsinizdir. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Brad Pitt oynuyor. O Truva hikayesi gerçek. O filmde kullanılan at Çanakkale şehir merkezinde, Kordon'da sergileniyor şu anda. Yani filmde kullanılan at şu anda Çanakkale'de ama gerçek atın tabii kalma ihtimali yok.
Yani o gerçi o yine tarihçilere sormak lazım ama yani orada yine böyle o Truva atı var ve şey Truvalılar Spartalılar arasında doğru yani.
Tabii tabii o gerçek. Tabii. İçeri sızıyorlar. Tabii tabii. Tabii. Tarihi bir olay. Truva e, zaten yine korunaklı alanlardan bir tanesi bizim için Türkiye'de. Çanakkale, Truva, Bursa, Cumalı Kızık. Mesela Bursa e, dediğim zaman ben Bursa ile ilgili tarih, yeşil, ekonomi her şeyi sayabilirim. Bursa'da çok güzel yerlerden bir tanesi. Ulu Camisi ile birlikte. Bu arada Selimiye Camii Edirne'de görülmesi gereken alanlardan bir tanesi. Mimar Sinan'ın ustalık eseri. Yani o kadar güzel yapılar var ki Kütahya'da Arizona Antik Kenti var mesela. Çok gündeme gelmeyen ama çok on numara yerlerden bir tanesi.
Bu şeye kanyona benzeyen yer mi o?
Bodrum. Yok, Uşak'ta o başka bir yer. Nasıl söyleyeyim? Side'ye gittiniz mi?
Evet, Antalya'da.
Apollon Tapınağı gibi yani aslında tapınak ama böyle çok dokuyu korumuş bir tapınak diyebiliriz aslında.
Yani o zaman biraz daha bir incelesek gerçekten seksen bir ilde seksen bir şey buluruz yani. Hani
Tabii. Şimdi kahverengi tabelayı yolculuk yaparken gördünüz mü hiç kahverengi tabelalar? Türkiye'de kahverengi tabela her yerde var. Ta, kahverengi tabela ne demek? Tarihi mekan demek. Ee, yani o sadece o değil. Konya işte bizim için önemli mekanları var. Konya'da Hazreti Mevlana'nın bulunduğu yerden başla. İşte Çatalhöyükler, Çorum'da Alacahöyüklerin kendisi. Ee, yine Mersin'de, Tarsus'ta Saint Pierre Kilisesi. Hazreti İsa'dan sonra havariler var biliyorsun. on iki havariden bir tanesi Türkiye'de yaşadığı düşünüyor. Saint Pierre Kilisesi. Ashab-ı Kehf var mesela. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir hadise. Türkiye'de farklı noktalarda olduğu düşünülüyor gerçi ama Tarsus, Kahramanmaraş, İzmir'de örnekleri var.
Kız Kalesi var orada.
Kız Kalesi on numara mekandır, bekleriz. <laughs> Kız Kulesi var bir de.
Evet.
<laughs> Yani şöyle demiş ki büyücü padişahın kızına, kızın yılan tarafından sokulacak, koruman gerekiyor demiş. O da demiş olur mu, ben demiş kızımı yılandan mı koruyamayacağım demiş. İki tane kale yaptırmış. Biri yazlık, biri kışlık, öyle anlatıyorum ben. Tabii benzer hikaye olduğu için. Kız Kalesi Mersin'de, Kız Kulesi İstanbul'da.
Onlar bağlantılı ama değil mi?
Yok hayır, ben bağlıyorum.
He. Hocam son bir şey istiyorum.
<laughs> Hikayeler birbirine benziyor yani.
Hocam Bayburt'la ilgili bir şey var mı peki? Bayburt'la ilgili.
Nüfusu en az olan yer.
O kadar.
<laughs>
Hocam bir de bir dünyadan da bir üç yer sıralayalım.
Şimdi tavsiyem Türkiye'yi gezmeden asla dünya için plan yapmasınlar. Kesinlikle Türkiye'de çok güzel mekanlar var. Yani aradığın her şey Türkiye'de. Tarih istiyorsan, yakın tarih istiyorsan var. Geçmiş çok eski Göbeklitepe var. Antik kentler yine var. Yeşil Karadeniz'de var. Deniz Akdeniz'de var. Yani böyle yemek, yemeklere hiç girmiyorum zaten.
Yemek var, yemekler güzel.
Antep mutfağı, Hatay mutfağı efsane. Mersin'i hiç söylemiyorum zaten. On numara.
Antalya.
<laughs> Karadeniz'in balık, hamsi, o balık değil gerçi, kendine özgü bir hayvan o <laughs> Karadenizler için. Çok güzel mesela. Dünya içinde ne istiyorsan bence oraya. Mesela ben yeşili çok seviyorum. Güneydoğu Asya kesinlikle yani görmen gereken yer ve bütçe olarak falan da öğrencilerin de çok rahat gidebileceği yerler. Sadece biraz uzun uçak yolculuğu var, on iki saat.
Uzak. Şey Endonezya mı?
Endonezya'ya gitmeden Güneydoğu Asya, Tayland, Tayvan oralar gezilebilir. İşte Phuket Adası, mesela Bali, oralar mesela hem ucuz yerler hem de güzel mekanlar olduğunu söyleyebilirim. Ama Avrupa görmek istiyorum diyorsa Balkanlardan başlayabilir bence. Balkan hani Osmanlı kültürüne de yakın olduğu için bize daha yakın görecektir. E, tarih açısından da mutlaka işte Balkanlardan başlıyorsa Prag görülmesi gereken alanlardan bir tanesi. E, Viyana mutlaka görülmesi gereken alanlardan bir tanesi. Budapeşte yine önemli alanlardan bir tanesi. Eğlence seviyorum diyorsa biraz daha böyle Hollanda, Amsterdam, İspanya, Barcelona hattı. Barcelona, yani ben bir Akdeniz olduğum için daha çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Aynı iklim var. Bir de insan olarak da aynı. Şimdi kuzeye doğru çıktıkça biraz daha böyle ırk da değişiyor biliyorsun ve davranışlar değişiyor. Onlar biraz daha sert görünüyorlar.
Mesafeli soğuk.
Mesafeli, soğuk ama İspanya'ya gittiğin zaman İtalya, İspanya bildiğin Akdeniz'in farklı dil konuşan versiyonunu görüyorsun. Rusya başkent olarak Moskova, yakın zamanda gittim ben. Avrupa'da gezmedim, çok fazla ülke kalmadı başkent olarak. Bize yakın olan yerden Avrupa, Balkanlardan başlayabilirler. Ne seviyorsan oraya, ama yeşil doğa seviyorsan mutlaka Güneydoğu Asya'yı tavsiye ederim.
Son hocam şeyi sorayım, merak ettim. Yani Çin'e gittiniz mi? Çin.
Ben Çin'e giremedim ama yakın zamanda gideceğim inşallah Çin'e. İlk hedefim Çin. Çok plan yapıyoruz şu anda. Çünkü Çin biraz daha böyle koruyucu, güvenlik soruşturmaları falan biraz üst seviyede. Ama güzel yerlerden bir tanesi Çin.
Hocam çok teşekkür ederiz konuk olduğunuz için.
Ben...
Bir sonraki hocam videoda yine bekliyoruz. Bu sefer liste yapacağız ama hocam. Daha böyle spesifik bir şey bekleyeceğiz.
Şimdi bana sorduğun zaman ben her alandan bilgi vermem lazım. Beni sınırlandırırsanız daha iyi olur ama kısa zamanda bunların hepsinden bahsetmek istedim. Arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunayım ben. Hayal kursunlar. Hayal etsinler. Ben buna ulaşamam asla demesinler. O hayali mutlaka yaşıyorsun. Bu hayatta hep bunu gördüm ben. Hayal ettikten sonra gerisi geliyor. Ve mutlaka gezsinler, görsünler, farklı insanlar tanısınlar, farklı ülkelerin yemeklerini yesinler. Bunlar bence dünyaya bir kere geliyoruz. Şöyle düşünelim, dünyaya bir kere geliyoruz. Dünyada sekiz milyar insan var. Biz seksen beş milyonluk Türkiye'de çok güzel bir ülkede doğmuşuz çok şükür. Ama niye dünyanın diğer yerlerini görmeyeceğiz ki ya da görmeyeceğiz ki gibi düşünmek lazım.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek.